İstanbul'dan yine büyük bir zam haberler var. Toplu taşıma ücretleri yine artıyor. Bu seferki zam birçok kişinin dilinde. Şimdi neler olduğuna bir bakalım. İstanbul Ulaşım Koordinasyon Merkezi UKOME yüzde otuz beş zam onadı. Karar çırpıcı sosyal tesislerindeki toplantıdan çıktı. Toplantıda şehir yetkilileri ve bakanlık temsilcileri tartıştı. Çoğunluk evet dedi. Yeni ücretler on beş Ağustos iki bin yirmi beşte yürürlüğe giriyor. Eğer İstanbulkart ile biniyorsanız standart bilet yirmi yedi liradan otuz beş liraya çıktı. Öğrenci ücreti on üçten on yediye çıktı. İndirimli ücret on dokuzdan yirmi beşe çıktı. Otobüsler, raylı sistemler, tüneller, nostaljik tramvaylar, özel halk otobüsleri, Halkalı Bahçeşehir hattı, Sirkeci Kazlıçeşme hattı. Taksi ücretleri yüzde kırk arttı. Örnek, standart otobüs bileti artık otuz beş lira. Metrobüs yolculuğu otuz beş T L. Peki tüm bu zamlar neden? Yetkililer artan enflasyonu işaret ediyor. Yakıt fiyatlarındaki yükseliş, yüksek işletme maliyetleri. Bu tür ücret ayarlamaları yılda birkaç kez yapılıyor. iki bin on dokuzda aynı yolculuk iki liraydı. iki bin yirmi beşte aynı yolculuk yirmi yedi lira. Döviz kuru da önemli şekilde değişti. İstanbul'da yaşıyorsanız veya ziyaret planlıyorsanız maliyetler değişiyor. İster her gün işe gidip gelen olun, ister geçiyor olun, bütçenizde fark edecek. İstanbul'daki toplu taşıma ücret artışlarıyla ilgili son durum bu. Bizi takipte kalın ve yorumlarda nasıl etkilendiğinizi yazın.